Pretty little baby. Ah, inside of the place. I don't know where is it. Kötü öldüm. Niye olmadı ya? Bak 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 gerizekalılara bak. Bak gerizekalılara bak. Oğlum biri leş gibi sigara içiyor ya.
Aa siktir git, no scope HS attı bana hangardan.
Ne alaka amına?
No scope HS yedim lan. Bak bu Lella var ya, ortada tutuyor mouse'u şeyi. Onu sordum nasıl yapılıyor sana diye.
Bilmiyorum.
Ama ne koyayım, ne güzel yere pusmuştum. Gelene HS koyacaktım. Bakamadım amına koyayım. Arkamdan da geldi. No scope HS yedim. İyi oynuyorsun lan sen baya.
Eyvallah.
Hadi ya dümdüz 5K amına koyayım hadi.
Bizim lavuk... Ay ananı sikeyim.
Gene flash mı atıyor? Vuruyor mu? Ne yapıyor amına koyayım?
Yok yok, silah almayı unuttum amına koyayım.
Bitmedi ya valla.
Benim aldı.
Kendime bana flash at. Ya ananı sikeyim.
Nereden öldün? Nereden öldün?
Karşı şeyden Ya atacağınız flash'ı sikeyim çocuklar ya.
Guys, help me!
Dışarıda herkes. Daha var, daha var karşıda.
Var da dur bakayım.
Hangar sol.
Sik gibi gittim oldu.
Hangar bizimkini vuramadı. Bizimki B'ye gider gibi oldu. Gitti B.
Arkadan ses var ya.
Yellow, go B.
Vent'te biri öldü. B'de adam da. Bomba sende.
Go plant A, plant A, plant A, yellow.
Aptal o ya.
Bombası varmış gibi gitti oraya.
Go, go A, fast, fast. Come on. We don't have to wait all day.
Orospu çocuğu bak.
Good job, good boy, good boy.
Bro.
Rookie, good boy.
Vent.
Yavaş amını sikeyim. Nereye sıkıyor bu?
Problemli ya. Boş. Barete falan vuruyor amına koyayım. Valla problemli.
Hile mi acaba?
Adam da vuruyor, bir şey de diyemiyor. Gitti Vent'te buldu adamı vurdu. Bir daha Vent'te gördü kaçtı. Sonra boşluğa vurdu vurdu. Bir tane daha adam vurdu.
Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Şimdi de T-spawn'a gidiyor.
Dur bakayım. Şurada adam.
Go, run, save, save, save! You're dead, bro.
Nothing to do about that, man. Calm down. We have money. A lot of money.
Give me one kebab, please.
I will give you an enormous kebab. Don't worry.
Oh, thank you, thank you. Döner, döner kebab.
Döner kebab is the best, man. The best deal in the world.
Yes, yes. Yes, yes, yes.
Hayır abi, ben adamlara hiçbir şey yazmadım. Adamlara bir şey yazan kişi de sensin.
Where are you Turkey?
Bana niye vuruyorlar amına koyayım?
Yes, I'm from.
Bana niye flash atıyor?
Yes.
Do you live in Turkey?
Tam peekleyeceğim zaman AWP ile önüme flash attı adam.
No, I'm living in Italy.
Italy.
Yeah, of course.
Oh, Vivi, no,
Mamma mia.
Napoli.
Mamma mia.
Mamma mia.
<laughs> Orospu çocukları ya.
Napoli. Champions, champions football.
Yes.
McTominay, Scott McTominay.
Serie A, Serie A. McTominay, Lukaku. Big black Lukaku.
Solda var bir tane daha haber var.
Rome, Lukaku.
Guys, just play.
Yine aldım.
Sorry.
Lukaku.
Bana mı sövüyor?
Hayır.
Yukarıda.
Ah be. Amına koduklarım.
Dışarıda yukarıda vardı bir tane.
Scott McTominay övüyorlar.
Ne diye geçiyor?
Bak ya, bak bak özürlülere bak. <laughs> Bak özürlülere bak. <laughs> İzliyor musun abi?
Problemli çarlar ya.
Fazla ya.
Eli alalım, siktir olup gitsinler, başka bir şey istemiyorum ya. Vuruyorlar bir de, bir şey de diyemiyorum. 6 vurmuş biri, diğeri 7 vurmuş amına koyayım.
Allah telefon düşüyor. Koş koş abi. Ha, he's dead.
<laughs> Bombaya öldü adam, alamadı kill'i.
Ha. Çok para var ya. Drop isteyen varsa. Ah.
Vay be. Frontside Misty'si var adamın ya.
Ha, bunları satmayı düşünüyorum haftaya.
Anasını sikeyim ya.
Yellow, yellow.
Oğlum bu çok iyi ya.
Orange loves kebab.
Bunu niye satmayı düşünürsün amına koyayım?
Orange eat kebab every day.
Yes. Yes I do.
Çıkabilecek en iyi skin amına koyayım.
Parayı paraya çevireceğim ya.
Do you eat pasta, pasta, pizza?
Nasıl parayı çevireceksin? Real money'e.
Every day.
70 canım kaldı dışarıda. AWP bakıyor dışarıya.
Ananı sikeyim. Ya bombayı niye geçiyorum ya? Fuck. Oh, green. I saw you, man.
No, shh.
<laughs>
Ya tam bir terörist amına koyayım.
Lan birebir kalmış. Come on, come on, ace, ace.
Come on, Leleb. I believe in you.
Come on, kill the Bin Laden, kill the Bin Laden.
Ace or gay. Plant the bomb.
Vur ha.
Osama Bin Laden.
<laughs> 9/11.
Lavuk 4 kill aldı amına koyayım.
Bak, orospu evladının taktiğe bakar mısın?
Osama. Operation SEAL Team.
Aha, adam oyundan attılar ha.
Alır ki adam AWP.
Kimirium, Kimirium.
You saw it?
Beni vuran piç kalmış.
Are you from Turkey?
Bak. Yes, I'm from Turkey.
Why you live in Napoli?
Because I'm studying here.
What?
Studying here. Civil engineering.
What you studying?
Civil engineering. Civile ambientale ingegneria. Do you understand?
Can you make me pizza?
<laughs> Of course not, man. But I can cook pasta. A white one.
Every Turkish guy is own pizzeria in Sweden.
El dente, el dente.
Every
Nerelilermiş sorsana.
Sweden?
Turkish guy.
Really?
Yes, come to Turkey.
Yes, yes, kebab everywhere.
<laughs>
Come to Sweden, I mean come to Sweden and you make a pizza shop.
Yeah, could be, man.
No, kebab, kebab.
Ya ben size niye uğraşıyorum?
Amına koduklarım ya. Görmüyorum amına koyayım.
Hacker. Guys, report.
57 canım kaldı. Oha amına koyayım, öldürseydiniz bari.
He was
Heaven, heaven, heaven. Ne yapıyor bu amına? Ya bu tür maplerin şöyle bir güzelliği var. Yakın map, yakın şekilde savaşıyorsun. Öbür türlü mesela Dust'ta oynadığımız zamanlarda sadece
Oğlum bunlar böyle oynuyorsa biz Dust'ı da kazanırdık da 7 9 11 çok kalın geldiler bize.
bir de karşıda AFK var.
CT spawn. Do it for the kebab.
Don't need to rush. <laughs> Don't need to rush, man. We have already won.
Oh my.
Ha siktir git.
So guys, tell me, where are you from?
Ben dümdüz koştum
Sweden.
Sweden.
bari ya.
Oh, nice. You are giants then. Big guys.
Yes.
Yeah.
Neylermiş?
Vikings.
3 meters.
Beynini siktimin amına koyayım.
<laughs> Are you serious?
5 santim yarrağı vardır.
3 meter. I'm 3
3
Ulan Hintlisi.
meter if you count coke.
meters, 1 centimeter.
Oh, so you are saying 31. Swedenlermiş. Ya İsveç'miş.
Ya sikim yalanını mı?
Atamadım smoke. <laughs> Nereden?
Ya bir sikim görmüyorum. Atmayın şu siktiminin flash'ını her seferinde ya.
Ah, biliyordum burada olduğunu.
Her seferinde gireceğim zaman kafama flash atıyor bizim takım ya.
O benim mallım ya. Yanlış gitti. My bad. İlk elimizi verdik galiba. Ne ara kurdun onu?
You make pizza?
Man.
I can make pizza. But not a Napolitan pizza because they are doing well compared to my.
You love kebab? You love kebab pizza?
No, it's disgusting, man.
What? No, kebab pizza, very good.
Every Swedish person like kebab pizza.
No, no, kebab with a pizza. No.
Pineapple on pizza.
No, no either.
<laughs> Italiano.
I know Italian who eat pineapple on pizza.
<laughs>
It's true, but I don't know why.
He breaks spaghetti in half.
Yeah, I believe you, man. I believe you.
He maybe breaks the spaghetti.
Oh my.
Abi bir kere arıyorum, duyuyorum işte. Amına kodumun telefonunu 25 kere çaldırmanın kimseye bir faydası yok ya.
When I cook spaghetti, it's not al dente and I break it in half.
Ben niye vuramıyorum amına koyayım bu adamları ya?
Ah, AP çok kötü ya. Orada biz niye takılıyoruz ki? Biz niye orada takılıyoruz ki? Bu niye olmadı ki? Anasını sikeceğim. Daha önce yaptıydım ben bunu ya. Ha. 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 Anladım. Alo alo alo. Niye böyle oluyor bu?
Sikeceğim. Bir de karşıda AFK var. Bak bak ya. Oğlum bombayı ne yaptın?
Plant, plant. Turkey, you love Osama Bin Laden.
What did you say? Can you repeat please?
You like Osama Bin Laden?
What is that? What's that?
Osama bin Laden.
Osama Bin Laden.
Oh, Osama Bin Laden. Ah, sorry, sorry, sorry. Yeah. That's a nice question. I couldn't be able to answer this one. Sorry. If I answer, I can go probably jail.
Yes, we like, we like.
You want to hit the second tower.
<laughs> Orospu çocuğu ya.
I build and you crash into
Ya sus artık.
Mia Khalifa.
Oğlum T'de bitirmişiz oyunu amına koyayım. Ananı sikeyim. Nereye kuruyorsunuz? Nereden öldü?
İçeride miymiş? Neredeymiş? Bilmiyorum ki, anlamadım.
Ananı sikeyim atamadım. Amına koyayım yavaş. Ölüşe bak lavuğun. O da ölür şimdi.
Fucking in the house, fucking in the house. No time. Save.
Solundaydı.
Saving ammo.
Ah. Ah, bro, it was over.
Good house, guys.
I guess so.
Musta bene.
Molto bene.
Molto bene.
<laughs> Amına kodum Kürtleri ya. <laughs> He's idiot. Of. Ben bu dışarıki fightları genelde kaybediyorum ama hadi bakalım hayırlısı.
Ya ne olacak ama 10'a 2. Comeback mi yiyeceğiz?
Oğlum arkada lan, arkada arkada amına koyayım.
Idiot. Oh, Lele, pro gamer. He has penis.
<laughs>
Take support.
He was outside, he was outside. Ah, vent vent vent. Orospu çocuğu 8 canım var.
Go, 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 go.
<laughs> Amına koduklarım ya. Bu dışarıdan bizi gelip vurmasın ya. Ah, came from outside. Bro, you died the Indian guy. You died Indian guy.
Yeah, fucking
I try to knife.
Nerede adam?
Abi A'daydı adam. Ama bunu vermeyelim ya. Garanti elde amına koyayım.
Amına koyayım, önümde de varmış. Orada da varmış.
Guys, how we lose to idiot?
Guys, you killed by in some Indian guy. Shame of you.
My bad ya. Adam bana bakmıyordu, vuramadım amına koyayım. Tak diye vurup diğerine dönmem lazımdı.
Baby doesn't bite.
He smells.
<laughs> Yes.
1, 8, 11, 11.
62 vurmuşum adama ya. Kör piçe 62 vurmuşum. Ben sikeyim. Oo, oo, oo. Smoke bak. Aptal orospu evladı smoke.
Ah be abi.
Amına koyacağım şimdi. Oynayamıyorum ya. Yok yani oynayamıyorum.
Neyse bizimkiler vurdu. Ben de son bir 3 round durup
ES atacağım adamlara, ES atamıyorum.
amına koyduklarım. <laughs> Well played. Orospu çocukları ya. Mesela bu lavukların elolar niye bu kadar düşük de niye bu kadar iyi oynuyorlar, anladın mı? Bak.
Bunlar karşıya gelse ağzımızı yüzümüzü sikerdi bizim.
Ağzımı yüzümüzü sikerlerdi evet. İnsan, ya bunlar insan mı değil mi bilmiyorum ama insan gibi oynuyorlar yani.
Ben hiç keyif almadım bu oyun ya.
Ve plus de adamların AFK'sı var.
Adamların AFK'sı bizimkilerden sonra oldu ya. Ben ayrıca adam vuramıyorum.
Ölüşe bak lavuğun. Ananı sik. Oğlum koşturup koşturup adam kesiyor lavuklar. Bak bıçağa koşuyor bak. Ya ananı sikeyim ben öldüm ya. Amına koduklarım.
You criminal noob.
Bak şimdi bir ban yiyecek. <laughs> Neyse aldım ben de amına koyayım hadi.
Good morning, Vietnam.
Orospu çocukları. Ya bizim ekibi özledim ben abi ya.
Grenade out.
Ne işi var lan bunun burada? Run nigga run!
Defusing now.
Don't defuse.
No! GG guys, thanks for the game.
GG, GG.
Goodbye, Turkey guy. Come to Sweden, make pizza, please.
Goodbye Sweden. <laughs> Okay. <laughs> See you man. See you there.
May come and make pizza show. Please.
We will look, we will look. Ay, orospu çocukları ya. İyi eğlendim.